Arkadaşlar Petito ayıcıklarımızı vereceğiz. Ama çocuklar bunu hiç bilmiyor. Bakalım çocuklar Petito ayıcığı bulunacak mı?
Valizini aldım eline.
Huu. Aa, burada kimler varmış? Size Petito vereyim mi?
Evet.
Vereyim mi?
Evet ben.
Ama size bir şartım var.
Hı?
Bir, iki, üç tıp diyeceğim. Siz de e, susacaksınız, tamam mı? Konuşanın ağzına fare girecek. Konuşmayana ise bunu vereceğim. Hadi bir, iki, üç tıp. Konuşanın ağzına fare girsin.
Bana desin.
Ayaz yandı. Ayaz konuştu. Tamam, Ayaz yanmadı. <laughs> Tamam Emirhan al, arkadaşınla paylaş. Arkadaşını da ver.
Bitti.
Evet, size şaka yaptım. Beni yakalayamazsınız ki. Ay, ay, ay.
Ecrin, verir misin?
Ay, çocuklar beni yakalıyor. <laughs> Çocuklar size şaka yapmak istedim. Beğendiniz mi?
Evet.
Aa, ablası Kral Şakir açmış.
Kapattım Ecrin.
Aa, Kral Şakir kapandı.
Ver şunu Ecrin.
Arkadaşlar onlar çizgi film izleyecek. Onlara şaka yaptım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın beni.
Aa, topa dönüştü, trene.
Görüşürüz.
Like atmayı da unutmayın. Biz Kral Şakir izliyoruz.